Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde kahve falından başlayacağız. Kahve falında bizleri neler bekliyor? Bu on beş günlük döngüde neler olacak? Nelerle karşılaşacağız? Aşk hayatımızda, e, güncel enerji akışlarımızda, olası vurgularımızda neler olacaksa e, tek tek aktaracağım. Sadece yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, hemen kahvemizden başlıyorum. Zamanı zamansız bir açılımdır. Ne zaman bu videoyu izler, ben sizin karşınıza çıkarsam bu açılım sizlere özel olsun arkadaşlarım. Hemen şöyle akışlarınızı buraya yüklüyorum. Öncelikle arkadaşlarım burada e, ruhsal bir e, sıkıntıda olduğunuzu, yani gerçek anlamda çok büyük problemler yaşadığınızı, sıkıntılardan geçtiğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda e, geçmiş vurgularda, ikili ilişkilerinizde hayal kırıklıkları, ayrılıklar yaşayan arkadaşlarımızda e, bakın burada tekrardan bir adım, yani gündeminizde bu on beş günlük gün içerisinde e, bir adım atma, bir iletişim döngüsü e, ya da o kişinin hakkında haber alma. Yani nedir? Ayrılmış olduğunuz bir kişi varsa, sıkıntılı bir süreçten geçtiyseniz bu kişiyle alakalı bir gündem öğreneceksiniz ya da bir olay duyacaksınız. Ee, geçmişinizdeki vurgularla aşk yaşadığınız ya da ayrılıklar yaşadığınız kişiyle alakalı e, gündemler önünüze gelecek. Duyum ya da görme enerjiniz e, gündeminizde olacak. E, burada e, kendinizi çok yalnız hissettiğinizde, bakın şu on günlük periyotta, yani on günlük sürede çok böyle ruhsal çöküntü, böyle yalnızlık e, sendromu dediğimiz bazı olaylardan geçen arkadaşlarım olacak. Hayatınızda biri var, arkadaşlarınız çok fazla, e, aktif bir karaktersiniz. Lakin kendinizi bu döngülerde çok yalnız hissedeceksiniz arkadaşlarım. İç dünyanıza bir kapanma enerjisi gelecek e, ve e, kendinizi anlayamamaya ya da e, ne istediğinizi bilememe e, gibi durumlarda bulunabilirsiniz. E, sizden hoşlanan bir karakter olduğunu görüyorum. Bakın karşınıza çıkmış, duygularını dile getirecek. Yani nedir bu? Seni seviyorum, seni istiyorum, sana karşı ilgiliyim diyen bir karakter var burada. Belki onun duygularından eminsiniz, belki size karşı hissiyatlarını e, farkındasınız. Ama kendinizi geri e, itiyorsunuz. Neden? Belki ilgi alanınıza girmediği için. Burada bir ilgi alanı problemi var. E, sizin hoşlanmadığınız kişinin sizden size karşı ilgi duyması gibi. Şuradan bakalım.
Evet, bazı arkadaşlarımızın mücadelesi var arkadaşlar. Bir şeyi alma ya da bir şey isteme döngüsüne gitmişler. Bir şey alma enerjisinde bakın araba almayı çok istiyor olabilirsiniz. Bir anahtar enerjisi var. Ya da ev almak çok istiyorsunuzdur. Ama diyorsunuz ki bu engeller ya da bu blokajlar neden var? Yani e, bir sıkıntı, bir engel enerjisi ya da satmak istediğiniz bir olay var. Ya da satmak istediğiniz bir ev ya da bir arabanız var. E, ama bir arıza çıkarıyor, bir, bir sıkıntısı veriyor ya da bir ev enerjinizde e, başka bir alım döngüsüne gitme enerjiniz oluyor. Hani engel durumları söz konusu. Yani e, bazen diyorsunuz ki neden bu karmik döngüler beni buluyor ya da neden bu e, sıkıntılı süreçten geçiyorum gibi sorular soracaksınız bu on beş günlük döngüde. Özellikle anlaşma yapacaksanız arkadaşlarım, e, imzalar vesaire gibi bazı durumlardan geçeceksiniz. Ciddi boyutta size etkileyecek bazı olaylar olursa mesela nedir? Okul enerjisi, e, bir bekleme süreci içerisinde olan arkadaşlarımı görüyorum. Ama gidip gitmeme konusunda hala daha netlik kazanmayan, e, tercih meselesi konusunda aslında çok istiyorsunuz ama bir o kadar da içinize kapanık bir enerjiye gitmişsiniz. Bakın burada ne gördük ilk başta? Yalnız kalma enerjisi. Burada bir yalnız kalma döngünüz olacak. Ee, bir e, duygusal bir boşluk diyebilirim. Ama bunu atlatacaksınız. Bir ağırlık enerjisi sö- söyleyebilirim. Özellikle bu okul, tercih, aynı zamanda gitmek istediğiniz bir yolculukla alakalı yabancı insanlar, yabancı döngü, alışık olmadığınız hayat enerjisi gündeminizde de olabilir. Şuradan bakıyorum. Burada bakın arkadaşlar, e, ayrı bir döngüler var. Yani nedir? yirmi üç vurgusu verdi bana. Bir de sekiz ve üç vurgusu verdi. Bunu nasıl vurgulayabilirim? seksen üç doğumlu olan arkadaşlarım var ise ya da seksen üç ile seksen yedi, seksen sekiz diyelim. seksen yedi diyelim, hani e, öyle vurgulayalım. seksen üç ile seksen yedi ve seksen üç doğumlu olan arkadaşlarım var ise izleyenler. E, özellikle bakın e, belki iki buçuk yıllık ya da ya da yirmi üçlü Temmuz yirmi üçünde bir olaydan geçmiş olabilirsiniz. E, canınız çok sıkılmış olabilir. E, sizin onaylamadığınız sıkıntılar gündemde olmuş olabilir. E, bunu onaylamamanıza rağmen faaliyete geçiren insanlar olmuş olabilir. E, canınız çok sıkılmış. E, bu yüzden böyle e, karmik bir döngüdesiniz. Etrafınızdaki insanlara güven sorunuz, güven sorunu taşıyorsunuz. E, ama hala da düzelir mi gibi bazı olaylardan geçmiş gibi durumlarda kalacaksınız. Bakın burada da e, ne görüyorum biliyor musunuz? İki insan görüyorum ve anlaşma vurguları görüyorum. Yani nedir? E, biriyle artık tamam e, haklısın ya da tamam anlaşalım olsun gibi durumlarla iç içe kalabilirsiniz. Bir tokalaşma enerjisi ya da karşılaşma vurguları da olabilir tabii ki bunlar.
Özellikle iş döngüsünde bakın arkadaşlarım, beklediğiniz bir haber varsa, beklediğiniz bir döngünüz varsa çok yakın bir zaman içerisinde yeni vurguda, yeni olası vurgularda karşınıza çıkacağını söylemek istiyorum. Ee, bir e, hasta yatan bir insan görüyorum. Belki ailenizde ya da e, bir duyum enerjisi de olabilir. Çünkü biraz yukarıda kaldığı için, yani e, sizin hanenizin biraz üst seviyesine kaldığı için e, anne baba olarak vurgulamasam bile anne tarafı baba tarafından gelecek olan bir hastalık haberi gündeminizde olacak. Bunlarla alakalı bir uğraş, bir duyum ve üzüntü enerjisi alacağınızı. E, rahatlama enerjisinde olan arkadaşlarım, mesela bir şey çok kızmışsınız. Özellikle tam alnının ortasında izi, beni, lekesi olan bir karakter görüyorum burada. E, bir erkek enerjisine çok kızmışsınız. Bu insanın e, bazı sorumsuzluklarını dile getireceksiniz etrafınızdaki insanlara karşı ya da o kişinin sorumsuzluklarını artık tahammül edemediğinizi söyleyebilirsiniz. E, burada da çok hızlı beklediğiniz bir haber var dedik ya, bu avukatlık bir durumunuz var ise, mahkemelik, avukatlık bir süreciniz var ise beyaz bir kağıdınızın artık sonuçlanma enerjisine gideceğini, olumlu olaraksa dönüş yapacağını söylemek istiyorum. Burada bir ağırlık enerjileri görüyorum bazı arkadaşlarımın üzerinde. <laughs> Bu ağırlık nedir? Kendinizi çok yorgun, çok bitkin, boğulacak gibi hissetme gibi durumlarda iç içe bulunabilirsiniz. E, yalnız kalma enerjisi, aynı zamanda da başkalarının kötü enerjilerinizi, enerjisini üzerinize çekme gibi durumlarda iç içe bulunan arkadaşlarım var. Bunlar kim olabilir? E, bakım yapan arkadaşlarım olabilir ya da aynı zamanda e, böyle altıncı hissi çok kuvvetli olup da o ortamda bir huzursuzluk hisseden bir kişiler var ise, hani ben bugün ya burada hiç iyi değilim, yani çok modum çok iyi geldim ama çok modum düştü gibi durumlarda bulunabilirsiniz. E, o girdiğiniz ortamlarda e, bir sıkıntı, bir frekans hissedebilir. Altıncı hissi kuvvetli olan ya da bakım yapan arkadaşlarımızın son on beş günlük vurgularda çok dikkat etmeniz gerektiğini, böyle sıkılmalar, sıkıntılar, e, objelerin oynaması gibi durumlarda da karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok dikkatli olmanızı önemli rica ediyorum. Burada M L T harfi içeren birini görüyorum arkadaşlar. Metin olur, Meltem olur. Artık orası sizde canlarım. Hayatınızda içeren biri varsa bu kişiyle alakalı bir gündeminiz söz konusu olacak. Bir yolculuk enerjisi olabilir ya da bir plan döngünüz olabilir. Ya da bu kişiyle alakalı bir isim duyabilirsiniz. Yani bir olay, bir olayı öğrenebilirsiniz.
İsmin içerisinde e, aklınızdaki kişi olabilir, etrafınızdaki insanlar olabilir tabii ki de. Ama aklınızdaki kişi olarak vurgulamak istiyorum burada. E, özellikle ve özellikle burada baktığımda e, A harfi, H harfi, M harfi ve T harfi görüyorum arkadaşlarım. E, bir uyumsal uyum içerisinde olma ve planlarınızı artık faaliyete geçirme enerjisi içerisinde olacaksınız. Mesela nedir? Hoşlandığınız biri olabilir. Artık bir karar verme aşaması, artık netleştirme döngünüz ya da tamamen e, bir e, ilerleme enerjisi. Yani nedir? Hani biz seninle çok hatalar yaptık, yani yanlış yaptık, artık düzeltelim. Hata ve yanlış düzeltme enerjisi, güzel ve iyiyi e, anlama ve bunu hayatınıza geçirme gibi durumlarla iç içe kalacaksınız. Ee, barışmalarınız var. Geçmişinizden gelen insanların hayatınıza girme enerjisi. İstanbul yolculuğu olan arkadaşlarımı görüyorum. Belki okul için, okul için, belki iş için e, bir yolculuğunuz, belki de planlarınızın arasında gerçekleşen bir yolunuz var ise ufak bir hayal kırıklığına e, kapılabilirsiniz. E, ama üzülmeyin. Yine de nereye karar verirseniz verin, uyum içerisinde olacaksınız. Düzenli bir, hani bu olay sizin hayrınıza olacak olarak düşünün. Gündeminizde böyle bir gelişme var. <clears throat> İş anlaşmalarınız, planlarınız gündemde olacak. Ee, ve burada üç görüyorum ve beş görüyorum. beş gün içerisinde e, çok güzel bir haber alacaksınız. Bir yolculukla alakalı. Bu haberi aldıktan sonra apar topar belki tatil, belki kısa bir döngü, e, belki iki günlük, belki üç günlük bir döngü olacak sizin için ama güzel bir e, hayat enerjinize, bir ruhsal durgunluğunuzu birazcık da ışıklandırma enerjisine gireceğinizi, oh iyi ki de gelmişim gibi olaylar içerisinde bulunacaksınız. Yeni tanışacağınız insanları görüyorum arkadaşlarım burada. Ee, mesela ortamda, yeni bir ortamda, farklı bir döngüde e, bir yeni bir insanla tanışma enerjiniz de olabilir. Ama burada üçe bölünen, üçe bölünmüşsünüz resmen. Nedir bu üçe bölünme canlarım? Belirsizlik ve güvensizliktir. Ee, bu belirsizlik ve güvensizlik, çok pardon. Belirsizlik ve güvensizlik şöyle yorumlarsam üç vakte kadar ya da üçlü vurgularda birinin hayatında başka bir insanla alakalı yorumlarını öğrenebilir ya da o insanın hayatında olduğunu öğrenebilir ya da onun hayatında üçüncü bir kişi olduğunu bilerekten, hani bildiğiniz bir olay da olabilir tabii ki. Bir gündeminiz olacak, bir olayla karşılaşabilirsiniz ve burada şey var, anne enerjisi var. Bu anne enerjisi nedir arkadaşlarım? Araya giren bir döngüler, onay olmayan süreçler, sıkıntılı bir vurgu, annenizin sağlığı, e, Bazı sıkıntılar olduğunu söylemek istiyorum. Üçlü vurgular var, git gelli enerjiler var. Çok pardon, bekletiyorum size, çok ses geliyor buradan. Şöyle yapalım. Evet. Üçlü vurgular var arkadaşlar. Bu üçlü vurgularda gelecek olan bir haber, bir iletişim enerjisi olarak da vurgulayabilirim. <laughs> İnanmıyorum ya. Neyse. Üç e, vurgularda onaylı bir haber alacaksınız. Bu haber sizi çok mutlu edecek. E, ve burada üç niyetiniz var. Üç, yani geçirmiş olduğunuz üç bir olay, üç bir döngü, e, güzel haberler e, gündeminizde olacağını söyleyebilirim. E, karmik bir enerjiler görüyorum ve anlaşamama, iki insanın tartışmasına şahit olabilirsiniz yakın bir vurguda. E, ve burada e, bakın G ve e, G, S harfleri görüyorum. Bir kalp enerjisi görüyorum. Yakın bir vurguda e, bu kişiyle alakalı e, haber alacaksınız. Nasip enerjisi diyebilirim. E, yol döngüsü var. Mesela bir ulaşamama enerjiniz var arkadaşlarım. Ulaşımla alakalı. Belki arka, e, aklınızdaki kişinin aranızdaki yol mesafesi, e, yolculuk döngüleri, e, hayatındaki e, özlem aynı zamanda bir soğukluk enerjilerinin olduğunu da söyleyebiliyorum. Yeni vurgular var ee, ve burada şey görüyorum, yani bir sayma enerjisi, bir bekleme döngüsü. Hani gelecek ama sayıyorum, gün sayıyorum. yedi ay önce bir ayrılığınız olduysa, bak yedi ay önce bir ayrılığınız olduysa ya da yedinci ayda bir sıkıntı yaşadıysanız arkadaşlar, e, o kişiyle alakalı e, yedinci ayda ya da yedi ay önce bir ayrılık yaşadıysanız, hatta yedi yılda diyebiliriz burada. E, bu kişiden bir haberiniz var canlarım. Yedili vurgular, yedi ay yedi yıl önce e, bir haber alacaksınız. Bu kimse e, izleyen arkadaşlarımızın E C E harfi içeren bir insan görüyorum burada. E, bir iftira enerjisi de bir olaya dikkat edin. Üzerinize suç atılma, sıkıntılı bir döngüden geçebilirsiniz. Şuradan bakıyorum. E, ama ferah bir döngü, anlaşmalar, buluşmalar, enerjilerinize sıkıntılar, birinden destek alacağınızı, belki okuma, belki sıkıntılarından giderme gibi olaylarda gündemde olacağını da söylemek istiyorum. Az önce tat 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 mesaj sesleri geldi arkadaşlar. Yine her zamanki gibi kısmayı unutmuşuz. Yapacak bir şey yok artık. Kısmaya çalıştım ama kısamadım. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin güncel enerji akışına bakalım. Neler hissediyormuş sizler için. Ee, çok kısa bir şekilde geçeceğim. Aklınızdaki kişi Ee, özlem var mı? Seviyor musun? Şu anki enerji durumunda bizlere karşı neler hissediyorsun? Onları soralım, sonra da sonlandıralım. Aklınızdaki kişi size bir blokaj koymuş arkadaşlar. Bakın. Bir ayrılık, bir blokaj, bu yol mesafesi olabilir. Onun hayatında olan insanlar olabilir. Ya da kendi döngüsüyle alakalı size gelmeme gibi bir şartlanma enerjisi koymuş. Ya da kafasında planladığı bazı olaylar var. Uyanı alacaksınız, uymayanı evrene gönderin lütfen. Burada bir adım atma enerjisini çok düşünmüş sizinle alakalı bu zamana kadar. Düşündüğüm konulardan bir tanesi sana bu zamana kadar hep adım atmaktı. Ama nasıl ederim, nasıl yaparım, nasıl iletişime geçerim, acaba bu blokajlar, aramızdaki engeller, skandallar kalkar mı ee, gibi durumlarla iç içe bulunmuş. Peki buradan bakarsam, evet sizin hakkınızda çok güzel duygular beslediğini, e, eğer biz tekrardan iletişime geçersem hakkımda ne konuşabilirim? Hala duygularımı ona karşı yoğun, ona karşı çok büyük derin duygular besliyorum diyen bir aklınızdaki kişi var burada. Ve burada kalp kırıklığı üçlü ilişkiler yaşayan arkadaşlarım var. Mesela nedir? Sizin hayat enerjinize başka insan, onun hayat enerjisinde başka insanlar girmiş ya da olan bir döngüde olabilir arkadaşlarım. Buna rağmen siz her döngünüzde, her sevginizde, maddi manevi her konularda destek, her konuda destek olmaya çalışmışsınız bu kişiye. Lakin iletişimler var burada. İletişim sıkan, e, iletişimlerde bazı problemler yaşadığınızı, aklınızdaki kişi iletişime geçmek için çok e, düşünce içerisinde olduğunu ama e, aydınlık ve ferah çıkacaksınız arkadaşlar. Bu aydınlık ve ferah ne olacak? E, nedir bakın burada iletişim döngüsü. Bir mucize gibi bir olay gerçekleşecek. Aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi, artık kim varsa hayatınızda düşündüğünüz ve imgelediğiniz, e, şu an için o da size düşünüyor, o da sizi imgeliyor. O da sizin için, sizin, sizler için dua ettiğini, sizin farkın, fark, yani sizin yokluğunuzda ya da sizin e, ona karşı, onun hayatındayken ya da şu anda hayatında olabilirsiniz. E, hakkınızda, sizin hakkınızda güzel olayların düşündüğünü de söyledi. Ve burada diyor ki, aydınlığa ve feraha çıkmak istiyorum, sıkıntılardan artık kurtulmak istiyorum ve bunu iletişimle sağlamak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi enerjisi görüyorum burada. Peki <clears throat> neden bunları bize verdi? Bir sağlıkla alakalı bazı problemleri var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Ya kendi ruhsal sağlığı ya da aileden birinin bir bağımlılık enerjisi olabilir. Bu nedir? Kendisinin bir bağımlılığı vardır, alkol vardır ya da e, yani nedir bu? Yani onayı olmayan bir sıkıntı, bağımlı enerjisi.
E, ya da şöyle bakarsam sıkıntılı bir döngüde, ruhsal bir bunalımda e, kendisini o kadar kötü hissediyor ki e, nasıl bir yol yöne gideceğini bilemeyen bir aklınıza kişi, kişi olduğunu görüyorum. Çünkü neden? Çarpık bir döngü var. Yani karmik bir enerji var burada. E, kafa karışıklığı, ruhsal çöküntüde, e, olumsuz düşünceler içerisinde ve gerçek anlamda sağlıkla alakalı, yani kendi vücut sağlığını çok etkileyen bir durum içerisinde olduğunu ve size konulan blokajlar, iletişimsizlikler, aynı zamanda farklı hayatlar, farklı insanlar sizi gerçekten çok üzdüğünü ve burada evet hala da birbirinize karşı aşk, özlem, tutku ve sevgi olduğunu, her iki tarafında ama tek tarafında asla değil ve bunun için mücadele bir döngüye gittiğini e, ve bana burada diyor ki evet diyor, ben diyor seninle iletişime geçmek istiyorum. Senin hakkında güzel duygularım var, yoğun bir duygularım var ama buna rağmen diyor bakın burada seninle diyor engelimiz var, iletişimimiz var. Bu engeller ikinci, üçüncü kişiler ve bunlardan ötürü olumsuz etkileniyoruz biz diyen bir aklınıza kişi var. Kalp kırıklığı bir kadından kaynaklı arkadaşlarım nedir? Sizin kalbinizin kırdığının farkında ya da e, bir şey var. E, burada kalp kırıklığı yaşayan arkadaşlarımızın olduğunu. Düşünme enerjisi nedir bu? E, iş konuları, aynı ortak iş yaptığınız ya da e, aynı işte çalışma enerjinizde sinsi insanların olduğunu görüyorum bazı arkadaşlarımızın. Ama aranızdaki tek sıkıntı ikinci ve üçüncü kişilerin enerjileri ve sıkıntılı vurgularda olduğunuzu ve burada sadık bir vurguda, yani diyor ki ben artık aydınlığa feraha çıkmak istiyorum. Sadık bir şekilde yoluma devam etmek istiyorum. Seninle önümün, e, seninle ölümün e, önümü görmek, aynı zamanda da şöyle vurgularsam e, üçe bölünen karakter yine arkasını dönüyor, hiçbir şey yokmuş gibi gelen, aynı zamanda tekrar giden e, ve e, ve belirsizlik içerisinde kalan, konuşmaları apayrı, söylemleri apayrı olan, yaptıkları apayrı aynı zamanda. Düşünceleri de çok farklı bir karakter. Çıkmazın içerisinde olduğunu, olumsuzluklar beslediğini ama hala daha size aşkının devam ettiğini, e, hayatındaki bağlardan kurtulmak istediğini, yani nedir? E, başı, yani başına gelen e, mesela nedir? Bir nişanlık geçmiş olabilir, bir evlilik geçmiş olabilir ya da evli olabilir, nişanlı olabilir. Yani diyor ki ben diyor çok karamsarım şu an için. Ne yapacağımı bilmiyorum. Üçe bölünmüş bir durumdayım. Hani doğru mu yapıyorum? Yanlış mı yapıyorum? Yönetici bir ruhu olan bir karakter yine arkasını dönme enerjisinde. Yani diyor sana geliyorum, senin için mücadele ediyorum ama tekrardan bir şey oluyor, senden gidiyorum.
Bekleme, bekliyorsun. Yani diyor ki şu an diyor beni bekle. Yani sen diyor bu ilişkide diyor bekleyen taraftın. Yani sen haklıydın aslında. Sen burada e, bir döngüde yani ben e, seni temiz bir enerji olarak görüyorum. Ben bir yol, yolculuk içerisindeyim. Bir yolculuk döngüsünde ama diyor senin beni beklediğinin, senin bana e, ulaşmak istediğinin farkındayım. Bakın arkadaşlar, deniz içeren bir yolda olabilir arkadaş e, aklınızdaki kişi ya da ikilemde kaldığı bazı olaylar olabilir. Bir siz olabilirsiniz deniz içeren yerde. Güvensizlik ve belirsizlikleri var. Özellikle bu para akışları ve finansal konularla alakalı kendine çok fazla güvenemediği için, adımlarını sağlam atamadığı için, bakın evli olabilir, parasal konular gündeminde olabilir, belirsizlikler gündeminde olabilir e, ve bu yasal sürece girmek istemediğini, o yüzden bu zamana kadar aramadığını, e, üçüncü kişilerin hayatıma müdahale etmesinden çok korktuğunu ama elinde sonunda ben mucize gibi bir olay gerçekleşeceğini biliyorum ve seni arayacağımı söylemek istiyorum. Ve bizim seninle dünyalarımız birleşecek ve iletişimimiz çok yakın bir zaman içerisinde olacak diyen bir aklınıza kişi var arkadaşlar. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.